Menopoz dönemindeki kadınların beyin sağlığı üzerine yapılan ilk kreatin çalışması yayınlandı. Gelin ne bulduklarını birlikte bakalım. Bu yeni randomize kontrollü çalışmada 8 hafta boyunca menopoz dönemi ve sonrasındaki kadınlar incelendi. Araştırmacılar bu süreçte bilişsel fonksiyonları, yorgunluğu, duygu durum belirtilerini ve hatta MR ile beyinlerindeki kreatin seviyelerini ölçtüler. Peki ne oldu? Her gün kreatin alan grup açıkça öne çıktı. Bakın neler yaşandı. Beyinlerinin ön lobundaki kreatin seviyesi plasebo grubunda sadece %1 artarken kreatin alan grupta tam %16 arttı. Ayrıca duygu durumu dalgalanmalarında iyileşme eğilimi, genel yorgunluk puanlarında düşüş ve konsantrasyonda artış gördüler. Ve en önemlisi kilo alımı veya ciddi bir yan etki görülmedi. Peki bu ne anlama geliyor? Menopoz sırasında düşen östrojen seviyeleri beynin glikozu verimli kullanma yeteneğini azaltır. Bu da beyin sisi veya zihinsel yorgunluk gibi belirtilere yol açar. Aynı zamanda hücrelerin enerji santralleri de daha az verimli hale gelir. İşte kreatin tam da burada devreye girer, hücreler içinde hızlı enerji tamponu görevi görür. Eğer siz de kreatini nasıl kullanmanız gerektiğini öğrenmek istiyorsanız yorumlara kreatin yazın. Sizin için hazırladığım ücretsiz rehberi özel mesaj kutunuza göndereceğim.